Bu videoyu çoğunuz görmüşsünüzdür. Bir animasyonla küre eğriliği görülemez diye bir iddiada bulunmuşlar. Ancak bu animasyon da düz dünyayı destekliyor. Küre dünyayı savunmaya çalışırken düz dünyayı ispatlamışlar. Yazık olmuş. Bir teğet çizgisi çizilmiş. Öncelikle buradan başlayalım. Turkuaz renkteki bu ince çizgiyle eğrilik ve düzlük arasındaki farkın nasıl arttığını görebiliyoruz. Bu fark aynı zamanda kaybolması gereken yüksekliği ifade ediyor. yüz kilometrelik kısmın sağ tarafına gidildikçe teğet çizgisinin nasıl yüksekte kalmaya başladığını görüyoruz. sekiz bin sekiz yüz kırk dokuz metrelik Everest zirvesini göz önünde bulundurduğumuzda dört piksellik fark ve kayıp sekiz yüz kırk iki metreye karşılık geliyor ki bu çok ciddi bir kayıp. Tabii ki görsel üzerinden orantı kurduğumuz için belli bir hata payı bulunuyor ama yine de matematiksel hesaplamalara çok yakın bir sonuç buluyoruz. Ve bu da görseldeki T çizgisinin neye karşılık geldiğini gösteriyor. Ve yedi yüz seksen beş metre elbette ki ciddi bir fark. Öyle görülemeyecek, üzerine test yapılamayacak bir fark değil. Ve yüz kilometrelik bir uzunluğun da bir düzlük değil, bir eğriliğe sahip olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Burada da hesaplama sitesinde küre eğriliği ile alakalı kullanılan formüller var. yirmi metrelik bir fark üzerinden bile rahatlıkla test yapılabilir çünkü matematik yalan söylemez. Ancak böyle görseller üzerinden böyle basit algılar yapılabiliyor işte gördüğünüz gibi. Aradaki farkı daha iyi göstermek için LibreCAD programı üzerinden bir çizim göstermek istiyorum sizlere. Öyle görsel üzerinde kalın çizgileri araya kaynatmaya benzemiyor. Aradaki farkı daha ince bir çizgiyle ve daha fazla ayrıntıyla burada çok net bir şekilde görüyoruz. Görmezden gelinemeyecek bir fark olduğu çok açık. Arkadaşlar şurada saçma bir su terazisi gösterimi var. Yani bir metrelik bir su terazisiyle yüz kilometrelik bir mesafeyi açıklamaya çalışmış. Gerçekten müthiş bir zeka. Ve arkadaşlar bu videoda size son olarak bu sözde küre dünyanın mecburi olması gereken eğriliğinden yola çıkarak yapılmış ve yeryüzünün tamamen düz olduğunu gösteren testlerden beş tanesini göstermek istiyorum. İlk örneğimiz Dubai'den görülebilen Himalayalar ve Everest Dağı. Burada Himalayalardaki birçok dağı görebiliyoruz. Everest'te üç bin iki yüz altmış dokuz kilometrelik bir uzaklık var. Ortalama uçak yüksekliği olarak dokuz bin beş yüz metrelik bir göz yüksekliğiyle hesap yapıyoruz ve ortaya çıkan sonuç küre dünyayı tamamen çürütüyor. Küre eğriliğine göre hedeflediğimiz dağın yaklaşık altı yüz otuz sekiz kilometrelik bir kayba uğraması gerekiyordu ancak böyle bir durumla karşılaşmıyoruz. Everest'ten daha uzakta bulunan Kawagebo Dağı da dört bin dört yüz seksen dört kilometre uzaklığında ve küre modele göre yaklaşık bin yüz yirmi beş kilometrelik bir kayıp olması gerekirken hiçbir kayıp yok. Himalayaları ve Everest Dağı'nı tamamen görebiliyoruz. İkinci örneğimiz Galler'den çekilen ve Fransa'ya ait Mont Blanc Dağı. bin yüz yirmi sekiz kilometrelik uzaklıkta bulunan bu dağ bin seksen yedi metrelik bir yükseklikten bakılıyor. Sözde küre eğriliğine göre yetmiş dokuz nokta altı kilometrelik bir kaybın olması gerekirdi ama yine yok. Ufkun onlarca kilometre aşağısında kalması gereken dağı tamamen görüyoruz çünkü dünya düz.
Ve bir diğer örneğimiz İsrail'den çekilen Girit Adası görüntüsü. dokuz yüz doksan bir kilometrelik bir mesafe var ve kırk buçuk metrelik bir yükseklikten çekiliyor bu görüntü. Küre teoriye göre hesap yaptığımızda yine yaklaşık yetmiş üç kilometrelik bir kayıp olması gerektiği sonucunu buluyoruz. Ama yine kayıp yok ortada. Bir diğer örneğimiz Andorra'dan çekilen Fransa Alplerine ait Gaspard Dağı. dört yüz kırk üç kilometrelik bir uzaklık bulunuyor. Göz yüksekliği iki bin sekiz yüz yirmi metre ve bu durumda küre teoriye göre beş bin otuz sekiz metrelik bir kayıp olması gerekirken yine bir kayıp yok. Bu örnekte Birleşik Krallıklara ait beyaz kayalıklar var. Küre modele göre en yüksek noktası üç yüz elli feet olan bu kayalıkların üç yüz doksan üç feetlik bir kayıpla hiçbir şekilde görünmemesi gerekiyordu. Takip etmeyi ve bildirimleri açmayı es geçmeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz.